Gam sardı içimi yine bu akşam. Bu gamlı çehremiz Neyneva'dandır. Gözümden akan sessiz damlalar dert çölüne dönmüş Kerbela'dandır. Kin tutmuş Şimr'in gözünü şimdi, hançeri boğaza dayadığı an, doğradı Resul'ün öptüğü yeri, leblerin kan oluşu Kerbela'dandır. Anan Zehra geldi başın üstüne, diyim düğünlenir, baş omuzda yok. Kıyamet kopsa da ya Rab yeridir elbet, İçimdeki tufan Kerbela'dandır. Hüznüne boğuldum kalbimde keder, ne söz yeter bu acıya ne de cümleler. Bu can senin uğruna olsa da heder, serden geçmek, serden geçmek bize Kerbela'dandır. Hüseyin'in gömleği Zehra elinde, yüreği kan olmuş, cemali solmuş. Nebi ile Mürteza eza yerinde, tuttuğumuz bu yas Kerbela'dandır. Aşk kervanı gideli asırlar olmuş, yaralı gönüller kederle dolmuş. Susuz leblerim yanan kor olmuş, İçimdeki yangın Kerbela'dandır. Ey gönül, içimdeki ateşin nardır, Kerbela sinemde sönmeyen hardır. Şah Hüseyin bize candan, candan evladır. Can feda etmemiz Kerbela'dandır. Cefana kurbanım, sefa sürmem ben. Bu yolda ölsem de geri dönmem ben. Mevlam, Mevlam su içmeden su da içmem ben. Susuz kol vermemiz Kerbela'dandır. Hel eta bağında sen reyhan idin, hak sözü söyledin, zulm ile öldün. Su vermedi namert, gül gibi soldun, kavrulan ciğerin Kerbela'dandır. Bülbüller ötüyor hüzün bağında, gülleri kurumuş, hazanı solmuş. Feryat, figan ile gözyaşı döker, bu dökülen yaşlar Kerbela'dandır. O nurlu halen kızıla dönmüş, gül çehren bakışın feride sönmüş. Güneşin kararmış, yıldızı sönmüş. Karanlık geceler, karanlık geceler Kerbela'dandır.
Doğacaktır güneş, gece bitecek. Fatıma'nın Yusuf'u, Fatıma'nın Yusuf'u elbet gelecek. Ağlayan şu gözler bir gün gülecek. Zulmün biteceği an Kerbela'dandır. Gözümüz hasret ile eyler sabahı. Dinsin mazlumların, dinsin mazlumların çektiği ahı. Her yere yükselsin lebbeyk, lebbeyk sedası. Sabrının zaferi Kerbela'dandır. Aşura'nın zaferi Kerbela'dandır. Aşura'nın zaferi Kerbela'dandır.